Copoint Design'dan herkese merhaba. Bugün Eskişehir Tepebaşı'na tasarlanan projemizin iç mimari tasarımını ekip olarak değerlendireceğiz. İyi seyirler.
Herkese merhaba. Ekibimizle birlikte Eskişehir'e tasarladığımız iki katlı konutun iç mimari detaylarını takım lideri olarak ekibin adına ben bahsedeceğim. Projemiz country tarzının doğal malzemelerini ve dokusuyla öne çıkıyor. Pencereler V şeklindeki açık plan tasarımıyla her noktasında doğal ışık alıp bahçeyle bütünleşmekte. Mobilyalar ve renk paleti sıcak, samimi ve doğal atmosfer oluşturmakta. Alt katta vestiyer, ortak tuvalet, mutfak, kiler, oturma odası gibi mekanlar bulunup üst katımızda ise kütüphane, çalışma alanı ve misafir odaları bulunmakta. Eve rüzgarlık alanından geçip giriş alanına ulaşıyoruz. Girişin sağ tarafında country tarzında altında açık depolama alanları planlanmış bir hol alanı karşılamakta. Koridorun karşısında ise bir vestiyer alanımız bulunmakta. Vestiyerin hemen içinden geçerek ulaştığımız bir e, lavabo alanı ve tuvalet alanımız bulunmakta. Girişin sonundaki koridordan ilerleyerek geniş yaşam alanına ulaşılıyor e, ve müşterimizin isteği doğrultusunda bu yaşam alanı sıcak yeşil tonlarında kahve ve krem tonları tercih edildi. Mutfak alanı L planda yeşil tonlarında ve pratik çözümlerle donatılmış bir mekan olarak tasarlandı. Ayrıca bu alanda gördüğümüz sağ taraftaki dolap alanı içerisinde bir kiler alanı gizlendi. Burada ada alanı görüyoruz. Hemen mutfağın yanında ise bir yemek alanı bulunmakta. Oturma alanında sıcak ve yumuşak mobilyalar kullanıldı. Zeminde ahşap dokulu seramik tercih edildi. Küçük detaylarımızı görüyoruz burada da. Burada üst kata ulaştığımız merdivenimizi görüyoruz. Koridora geri döndüğümüzde diğer mekanlara baktığımızda bizi ilk karşılayan alan çamaşır odası. Buradaki çamaşır odası müşterimizin ihtiyaçlarına göre planlandı. Onun hemen yanında ise müşterimizin çocuğun isteğiyle modern tasarlanan bir çocuk odasını görüyoruz. Bu odanın kendine ait bir de banyosu bulunmakta ve buradaki renkler de yine müşterimizin isteğine ve modern tarza göre tasarlandı. Ebeveyn yatak odasında olabildiğince country ve endüstriyel tarzların harmanlamasıyla bir tasarım yapıldı. Ebeveyn odasında müşterimizin isteğiyle alanlarda sağda ve solda müşterimizin isteklerine göre tasarlanmış, dışarıdan aynı görünen fakat içeride özelleşmiş bir giyinme odası tasarımı mevcut. Hemen giyinme odasının sol tarafında ise ferah bir duşakabin alanı. Duşakabinin hemen yanında ise müşterimizin özel isteğine göre bir jacuzzi alanı planlaması yapıldı. Renk tonlarında yine genel konsepte uyulmaya çalışıldı. Üst kata çıktığımızda bir çalışma alanı ve kütüphane yer almakta. Koridordaki kütüphane alanını müşterimiz isteğiyle özelleştirilmiş bir oturma alanı tasarımı yapıldı. Ve bu koridorun sonunda da müşterimizin misafirlerine özel yine sade ve country tarzına uygun yatma birimleri tasarlandı. Ve bu odaların yine kendine ait banyoları mevcut. Projenin daha detaylı sunumu için iç mimari sunumunda izleyip e, projeye daha hakim olabilirsiniz. Şimdilik sizlere kısaca proje hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Yorum ve görüşlerinizi alabilirim.
Teşekkürler Nazlı Hanım. Ee, görmüş olduğumuzda ekibinizle beraber bence müşterimizin isteklerini birebir yansıtan bir proje ortaya koymuşsunuz. E, tabii bu projenin farklı bir şeyi de var. Komple ağır çelik ve hafif çelik olarak e, Eskişehir'e tasarlamış olduğumuz bir proje. Projede arsaya, araziye girdiğimizden itibaren e, evin iç tarzı veya dış cephe tarzı, yapının tarzı hepsini bir bütün olarak hissedebiliyoruz. Yani burada country modeli e, cepheden tutun da içeriye kadar veya peyzajda da aynı şekilde e, dolu dolu hissedebiliyoruz. Müşterimizin isteklerini e, fazlasıyla yansıtmış olduğunuz bir proje haline gelmiş. E, projede e, tabii mekansal olarak güzel dokunuşlar yaptığınızı görüyorum. Yani tabii istekler de burada ön plana çıkmış. E, atıyorum salonda, salon mutfak bağlantısının olduğu yerde e, burada kullanmış olduğumuz malzemelerle beraber işte yüksek tavanla e, iç içe olan e, bir alan bize çok ferah e, ve yaşantıda çok güzel hislerin oluşturacağı bir tasarım haline gelmiş burada. E, bu salondan oluşturmuş olduğunuz ve görebildiğimiz merdivenle beraber yukarı katının bağlantısı e, bence bu da iyi hissettirdiğini söyleyebilirim. Tabii burada müşterimizin istekleriyle beraber tasarlanan e, mekanlar var. E, bu mekanların çoğunda da aynı malzemeler üzerine gitmemiz, e, genel tonları evin her yerinde görüyor olmamız, e, bakmış olduğumuzda projeye bütüncül açıdan e, bana iyi hissettirdiğini söyleyebilirim. Tabii burada mekansal olarak veya malzemeler üzerinde olumlu olumsuz yorum yapabileceğimiz e, unsurlar olabilir. Örnek veriyorum, yani yukarıda bir e, kitap okuma alanımız vardı. E, bu kitap okuma alanında e, beni renk tonları, belki render'dan da görselden de biraz böyle hissediyor olabiliriz ama renk tonları e, biraz bana e, boğucu geldi veya parke ile, daha doğrusu oradaki e, zemin döşemesi ile kitaplığın renginin e, çok yakın olması buradaki alan güzel dokuyu biraz bozduğunu düşünüyorum açıkçası. Çünkü burada çok keyifli bir alan oluşturmuşuz. Yani yuvarlak bir pencere koymuşuz. Ön tarafında bir sedir alanı ve kitap okuma alanı e, bizi karşılıyor. Bence çok keyifli bir alan. Sadece burada zemin döşemesi veya kitaplığın e, malzeme tonunda biraz değişiklik yapsaydık burada daha iyi hissedebilirdim diye düşünüyorum. Onun haricinde dediğim gibi bütün mekanlarda özel dokunuşlar yapmışız. E, bence her haliyle bütüncü olarak değerlendireceğimizde başarılı bir proje olarak karşımıza geliyor. Tekrardan sizin ve ekibinizin eline sağlık. Şimdi yorumlarını almak için sözü İlknur Hanım'a bırakıyorum.
Sizin ve ekibinizin emeklerine sağlık Nazlı Hanım. E, country tarzını dolu dolu hissettiğimiz bir proje olmuş. Şu ana kadar e, yayınladığımız projelere göre çok daha farklı, daha yoğun tasarım, yani her duvarında tasarımın olduğu bir proje olmuş. Aslında çok yoğun tasarım var ama siz e, sundukça iyi hissettim. E, güzel renk kombinasyonları var bence kendi içerisinde. Bunun dışında salon mutfak kısmı beni en çok keyifli hissettiren alanlardan biri. Kendimi böyle e, Harry Potter filmini izliyormuş gibi hissettim. Şey, oradaki bir e, evin sahnesini izliyormuşum gibi hissettim. E, o yüzden de keyifli hissettirdi bana. Dediğim gibi genel olarak keyifli hissettim. Sadece e, üst katta ebeveyn banyosunun seramik rengi beni düşündürüyor sadece. Bunun dışında e, çok takıldığım bir şey olmadı. Sizin ve ekibinizin tekrardan emeklerine sağlık.
Teşekkürler İlknur Hanım. Yorumlarını almak için şimdi sözü Şeyma Hanım'a bırakıyorum.
Nazlı Hanım, emeklerinize sağlık. Gerçekten çok e, büyük bir projede güzel bir iş çıkmış bence de. E, Country'nin arkadaşlarım da dediği gibi çok yoğun olduğu bir proje. Hatta bence bu projede biraz daha rustik havası da ağır basıyor. E, bir, bu karanlık hissi biraz bohemlik bir hava yaratıyor açıkçası. Girişin bu kadar ferah olup eve bu kadar e, tertemiz bir giriş yapıp içeride bu kadar e, çeşitli ve farklı malzemeler görmek biraz da e, heyecanımızı artırıyor da diyebilirim. E, benim negatif olarak bu konuda bir eleştirim olacak. Hem e, merak uyandırıyor hem de aslında bu kadar çeşitli malzemeleri bir arada kullanmak bana biraz açıkçası karışık geldi. Ama her mekanın kendine ait özel bir tanımı ve dili olmuş olduğu gibi görünüyor. Yani o iyi bir şeydi bir yandan. Ee, onun dışında benim de yeşil banyoya dair bayağı bir e, dikkatimi çekti ve hani hem oradaki o kadar renkli bir duvar kağıdı görmek hem de o kadar desenli yoğun bir seramik seçimi bence çok e, iyi olmamış. Burada da biraz açıkçası renderlardan mı bilmiyorum ama mekanı algılamakta biraz zorlandım söyleyebilirim. Aslında yüksek tavanlı bayağı ferah bir oda olabilirken tabii müşterinin tercihidir. Daha e, koyuyla birlikte karanlık ve biraz bana basık hissettirdi açıkçası. Benim bu projede bir de son olarak şöyle bir eleştirim olacak. Parkenin bu kadar koyu bir parke seçiliyor olması aslında e, duvarlarda ve diğer yüzeylerde açık renklerle çok daha güzel bir vurgu yaratabilirdi ama her şey çok koyu tercih edildiğinde biraz daha karanlık ve bohem hissettiriyor. Aslında duvar ve diğer yüzeylerde daha açık mobilyalar kullanılması daha iyi hissettirirdi. Şu an her yerde koyu vurgu görüyoruz. E, o yüzden biraz daha bohem ve karanlık hissiyatı daha ağır basıyor. Yine de ellerinize sağlık, çok güzel bir proje olmuş.
Teşekkürler Şeyma Hanım. Şimdi yorumlarımızı cevaplaması için sözü Nazlı Hanım'a bırakıyorum.
Ee, yorum ve görüşleriniz için çok teşekkür ederim. İlk olarak Türker Bey'in yorumundan başlayalım istiyorum.
E, bu kitaplık alanındaki ahşapla parkenin çok benzer tonlarda olması konusunda bir eleştiri geldi. Evet, çok farklı olabilirdi ama proje genelinde farklı ahşaplara girildiği için sanırım burada çok fazla bir renk kombinasyonuna girip ahşap değiştirilmek istenmedi ama alt katta kullanılan bir ahşabı burada kullanabiliriz diye düşünüyorum. Zaten büyük ihtimalle parke görünümü seramik değişecek ve farklı bir seramiğe doğru geçeceğiz. Çünkü müşterimiz de alt kattaki ve bu kattaki parkeleri biraz yoğun ve fazla damarlı hissetti. Bu yüzden biraz daha sakin bir seramiğe doğru geçeceğiz diye düşünüyorum. İlknur Hanım'ın ve Şeyma Hanım'ın ebeveyn banyosundaki bu e, seramik rengiyle alakalı bir e, sorusu vardı. E, şu an baktığımız zaman haklısınız. Yeşil rengin genel konseptle e, çok çok fazla uyuşmadığını görüyoruz. E, aslında bu biraz render yanılsaması da olabilir. Çünkü e, bunlar da bazen açmalar yaparken renkler farklı oynamalar olabiliyor. Bunu daha soft bir renk tercih edersek ve belki de duş alanının arkasında azaltırsak çok daha iyi hissedebiliriz. Biz oradaki o kesintiyi hissetmemek amacıyla her yerde kullanmaya çalıştık. Daha doğrusu iki duvarda ya da üç duvarda. Burada bir yerden kestiğimizde belki daha az yoğun hissedip daha iyi hissedebiliriz. Rengi de dediğim gibi daha soft seçersek çok daha güzel bir görsel çıkacaktır karşımıza diye düşünüyorum. Şeyma Hanım'ın proje genelindeki karanlık hissi ve çok farklı malzemeler kullanılmasıyla alakalı soru işaretleri vardı kafasında. Bunu şöyle açıklayabilirim size. Biz bu projeyi ilk yaptığımızda daha beyaz renklerde, daha açık tonlarda bir iç mimari tasarım mevcuttu. Ama müşterimiz beyazla alakalı çok fazla bir isteği olmadı bu projede. Çünkü daha romantik ve daha loş ortamlar istedi bizden. Zaten ilk baştan geldiği andan itibaren projede dikkat etmemiz gereken bir unsurdu. Çünkü çok fazla beyazdan hoşlanmayan, daha romantik, daha country'yi böyle dolu dolu hissedeceğimiz bir tasarım istedi. Boş duvarları da çok sevmeyen bir işverenimizdi. Çünkü boş duvar gördüğü anda orada bir tasarlanmamışlık hissiyatı uyandığı için kendilerinde e, neredeyse her alanı doldurmak istedik. Zaten country'de de biraz böyledir. Her yere bir şekilde bir dokunursunuz. Her yere bir şekilde farklı malzemeler girersiniz ve bir iki malzeme dışında olabildiğince çeşitli malzemeler görürüz. E, bu projede de biraz onu yansıtmaya çalıştık. Belki bazı noktalarda daha küçük bir denge yakalanabilirdi ama çok fazla mekan olduğu için ister istemez farklılaşmaya da gidilmek zorunda kaldı malzemelerde. Ee, sanırım bu sizin istediğiniz yanıtı vermiştir diye düşünüyorum. Özellikle yatak odasında bundan bahsedebilirim. Yine yatak odasında da daha loş bir ortam istendiği için böyle bir mekan tasarlandı. Biraz da render'ı ben karanlık alma tercihinde bulundum. Çünkü loşluğu biraz yansıtmak istediğimiz için. Belki buradaki render da daha aydınlık bir mekan alsa, olsaydı bunu çok hissetmezdiniz diye düşünüyorum.
Bir de tavanlar yüksek görünse de aslında sağ, sağ ve sol duvarda çok fazla yüksekliğe gidilmedi. Dikkat ederseniz pencere yüksekliğini genelde iki yüz kullanıyoruz ve sağ taraftaki duvar en fazla iki yüz yirmidir. E, o yüzden alan yüksek görünse de çok yüksek olmayan mekanlar tasarlandı müşterimizin isteğiyle. Çünkü İlknur Hanım'ın da dediği gibi Harry Potter filminde gibi hissediyorum diye Hobbit evi gibi bir ev tasarlamamızı istemişti. E, bu sebepten olabildiğince karanlık, olabildiğince sıkışıklık hissi veren mekanlar tasarlanmamız bizden istendi. Biz de bunu karşılamaya çalıştık. Hem country hem de bu Hobbit evi tasarımını bir araya getirmek istedik. Size söyleyeceklerim bu kadar. Sanırım sorularınızı yanıtladım. Tekrardan teşekkür ederim.
Teşekkürler Nazlı Hanım. Tepebaşı'na tasarlanan projemizin iç mimari değerlendirmesini ekip olarak tamamlamış bulunmaktayız. Sizler de projemizle ilgili görüşlerinizi yorum yaparak bizlere iletebilirsiniz. Bir sonraki proje değerlendirmelerinde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.